Adıyaman C H P Eski İl Başkanı Burak Binzet tutuklandı. Adıyaman'da altı Şubat depremlerinde yüz kişinin öldüğü Zümrüt Apartmanı'nın fenni mesulü ve statik proje müellifi olan Adıyaman C H P Eski İl Başkanı İnşaat Mühendisi Burak Binzet tutuklandı. Mehmet Can Erdoğan yeniden İl Genel Meclis Başkanı seçildi. Adıyaman İl Genel Meclis Geçici Başkanlığı'nı Mustafa Saman'ın yaptığı seçimlerde önceki dönem başkan olan Mehmet Can Erdoğan yeniden aday oldu. Tek liste halinde seçime giren Mehmet Can Erdoğan, otuz oyun yirmi dokuzunu alarak tekrar başkan seçildi. Eğitimci yazar Aziz Darıcı'nın Hayatın Anlamı, İnsanın Değeri kitabı çıktı. Eğitimci yazar Aziz Darıcı'nın Hayatın Anlamı, İnsanın Değeri adlı ikinci eseri raflardaki yerini aldı. İnsanın varoluş mücadelesi ve hayata anlam yüklemesiyle ilgili derin düşüncelerin, modern çağın getirdiği zorluklarla harmanlanarak ele alındığı eserde, insanın hayatına anlam katacak, insana değer katacak, hakikat arayışa rehberlik edecek bir anlam ve değer arayışı konusu ele alınmaktadır. Besni'de çiftçiye üç yüz altmış bin adet fide dağıtıldı. Adıyaman'ın Besni ilçesinde yüz on beş çiftçiye iki yüz elli bin adet kavun ve yüz on bir bin adet karpuz fidesi dağıtıldı.